Örümcek Abi kanalından
Herkese merhaba arkadaşlar. Örümcek Abi kanalını çekiyorum. İki tane arkadaşım için iyi izleyenler olsun. Lütfen like atmayı unutmayınız. Ve yorumlar açmayı unutmayınız. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün trenle çarpışma yapacağız. Trenimiz de zaten şu an tam olarak geçiyor. Bugün yorum bölümünde en çok yazdığınız araba ailesini trenle çarpıştıracağız. Bugatti ailesi bugün bizlerle. O arabalar muhteşem duruyor. Şimdi Chiron'a bir bakalım. Recep abi verdik. Daha sonra burada Bugatti Sendo D'si var. Bunu Batman mi kullanır? Örümcek kullansın bunu. Burada Divo var. Divo'yu Baldi kullanacak. Veyron var. Kaptan. Vizyon GT. Demir Adam ve burada ise La Voiture Noire'yi de Batman kullanacak. Bugün gerçekten Bugatti ailesini çok merak ediyorum trenle çarpışmasında. Biliyorsunuz bu seriyi araba